Evet, bağlantı yolu. Hadi bakalım. Çok güzel geçtin. Müthişti, <laughs> gerçekten müthişti.
Gerçekten ama. <laughs> Kameraları oynuyorum hocam.
Kameralar oynadı şu anda, evet. Tam dedim burası güzel bağlantı yolu. Evet, köprü altından inelim. Evet, şimdi bu sağdan, sağdan gir. Yoğun trafikten sonra E beşe çıkabiliyoruz. Bakalım yonca dönüşü nasıl olacak?
Bakalım hocam.
Sağ şeride geç. Yoncadan döneceksin ya. Daha yavaşlayarak geçiyoruz. Yavaşla. Hadi bakalım, iyi bir dönüş istiyorum. Hı hı. Evet. Daralacaksın değil mi? Buradan daralalım.
Evet.
Mümkün olunca sol aynanı da kontrol. Süper. Şimdi bir sol şeride geç bakalım. Güzel. Çok güzel bağlantı yolunu kullandın.
Teşekkür ederim. Sayenizde.
Teşekkürler. Hadi bakalım, bir bağlantı daha yapacağız ileriden, soldan.
Sol mu?
Evet, soldan. Bak, duran trafikte bağlantı yapacağız şimdi.
Ben düz gidiyorum. Sola gireceğim.
Hı hı. Evet, şu anda bir hatayla birlikte bağlantı yoluna güzel girdin. Ama ne hatası yaptın?
Aa, aynaya bakmıştım.
Aynaya baktın, taralı alanı ihlal ettin. Taralı alanda taralı alan kullanılmıyor biliyorsun.
Ha,
Daha sonradan geçiş yapıyorsun taralı alan azalınca.
öğrenmiş oldum.
Olsun. Güzel geçtin ama.